18 ağaç keserek getirmiş. "Tebrikler," demiş patron. "Çalışmana böyle devam et." Patronunun bu söylediklerinden daha da motive olan oduncu, ertesi gün çok daha gayretle çalışmış. Ancak sadece 15 ağaç kesip getirebilmiş. Bu durumdan biraz mahcup olmuş. Üçüncü gün bunu telafi edeyim diye gayret etmiş. Ama sadece 10 ağaç kesip getirebilmiş. Her geçen gün kesip getirdiği ağaç sayısı giderek daha da azalmaya başlamış. "Gücümde ve kuvvetimde azalma oluyor," diye düşünmüş oduncu ve patronuna giderek özür dilemiş. Çok çalıştığını ama kestiği ağaç sayısının giderek azaldığını söylemiş. Bunun nedenini de tam olarak çözemediğini ifade etmiş. Patronu, "En son baltanı ne zaman biledin?" diye sormuş. "Bilemek mi?" diye cevap vermiş oduncu. "Odun kesmekle o kadar çok meşguldüm ki baltayı bilemek hiç aklıma gelmedi."